Merhaba arkadaşlar. Bugün Berat, Miraç ve İrem teyzesiyle slime yapacağız.
Merhaba.
Ama bu slime'ı hem tıraş köpüğüyle yapacağız hem de normal yapacağız. Hadi başlayalım, setimizi açalım. Açalım. Evet, orada hem kabımız var. Onu tıraş köpüklü yapacağız. Bir de normal yapacağız, deneyeceğiz.
Anne küçüm.
Ha, gözlüğünü de takacağız. İçinden çıkacak oğlum. Tamam mı? Şimdi kutularımızı açıyoruz.
Ateş. Aa.
Evet.
Ateş. Alacağım anne.
Tamam oğlum. Evet, bunları bakayım içinden kap da çıkıyor.
Kullanım kılavuzu.
Evet, kullanım kılavuzu. Ondan sonra şimdi bu slime'ı malzemelerini ikiye böleceğiz.
Aa bak burada da.
Hı hı.
İkiye böleceğiz.
Aa anne tattım.
Kabların bir tanesini yarısına kadar koyalım malzemeleri İrem.
Anne yaptım.
Simlerimiz de iki tane var.
Aa anne olmuyor.
Bir tane simi bir tane kaba.
Ay anne olmuyor, olmuyor.
Öbürküsünü öbürküsüne.
Anne olmuyor.
Tamam oğlum, önemli bir şey değil oğlum o fazla. Tamam, evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi o yeşil kablo olana tıraş köpüklü yapalım. Daha büyük, daha güzel karıştırılır. Öbürküsüne de normal yapalım. Öbürküsüne de normal Berat yapsın. Miraç, sen yapınca oynayacaksın oğlum, tamam mı?
Tamam.
Abin de teyzen yapsın. Güzelce ne? Evet, şimdi bu malzemenin İrem yarısını onu boşaltalım. Miraç, İrem teyzen yapar oğlum. Koy anneciğim onu.
Anne yaptım. Yaptım. Anne bitti.
Tamam, bunu sonra.
Bunu.
Onu da Berat boşaltsın yarısına kadar.
O sonra teyzeciğim.
Berat yavaş dök oğlum. Yarısına kadar hepsini boşalt. Şimdi İrem yapıştırıcısını...
Tıraş köpüğünü yapıyorum.
Yok, tıraş köpüğünü mü koyalım? Tamam. Tıraş köpüğünü koyalım. Ay ne güzel görünüyor tıraş köpüğü. Berat sıktın mı oğlum hepsi?
Arkadaşlar. Hı hı.
Sanki biraz dibinde var gibi ama neyse, tamam kalsın. Tamam İremciğim, sen daha iyi biliyorsun. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi burada bir simimiz var. Bir de burada başka bir malzememiz var. Hangisini dökmek istiyorsun sen?
Evet.
Sen istersen bunu dök.
Tamam.
Ben de bunu dökeyim.
Ama İrem yapıştırıcıyı koymadı, oluyor mu öyle? Fark ediyor mu?
Efendim?
İrem yapıştırıcıyı koymadı. Berat.
Koydu ya. Tutkalını koydu işte.
Ben de.
Ha, tutkalı koydu. Ha, tamam tamam.
Anne ben de ben de. Ben de.
Tamam oğlum, sen oynayacaksın.
Ben simimi döktüm.
Sen daha küçüksün ya, yapamıyorsun.
Şimdi karıştırıyoruz slime içindeki malzemeleri.
Şimdi yavaşça karıştıralım Berat. Çok güzel görünüyor. Turuncuymuş bu arada rengi.
Anne ciğer.
İyice karıştırdıktan sonra şimdi kıvamlaştırıcı ekliyoruz. Yavaşça.
Evet, şimdi İrem ekliyor.
Tık
Sonra Berat ekleyecek. Bunu herhalde İrem yavaş yavaş ekliyoruz değil mi?
Evet, yavaş yavaş ekleyince daha iyi olur.
Daha hani kıvam oluyor.
Evet, biraz kıvamlaşmaya başladı zaten.
Berat sen de dök. Yavaş yavaş dök oğlum. Dök dök sık.
Yapamadım arkadaşlar.
Sen de yavaş karıştır Berat, tamam mı?
Hı hı.
Bitti.
Bitti mi Miraç?
Bitti.
Yavaş yavaş kıvamını alıyor.
Tamam anne.
Biraz sen de
Anne.
karıştır.
Karıştır Berat yavaş yavaş.
Anne.
Yavaş yavaş oluyor slime'larımız. Miraç oynayacak mısın sen slime'la?
Evet. Oyun.
Ama onu yavaş yavaş. Miraç açık oğlum o.
Gel dökelim bunu.
Tamam, İrem teyzene ver. İrem teyzen dökecek şimdi slime'ı.
Tamam.
Arkadaşlar benimki böyle oluyor.
Bakayım Berat.
Gel sen de ekleyelim biraz daha.
Slime'lar yavaş yavaş kıvam alıyor, alıyor.
Anne olmuş.
Merak ediyorum şimdi tıraş köpüklü nasıl olacak diye.
Anne olmuş. Anne olmuş.
Tıraş köpüklü daha büyük ve daha şey oluyor değil mi böyle? Silikonlu gibi daha yumuşak oluyor.
Daha yumuşak oluyor.
Bu normal biraz daha sulu gibi böyle ama içi görünüyor o şeyinde.
Evet, bu şeffaf oluyor.
Normal ha, şeffaf oluyor.
Benimki tam olmadı herhalde. Yavaş yavaş oluyor arkadaşlar.
Evet, yavaş yavaş kıvamını alıyor.
Bakayım Berat seninkine. Biraz daha dökeceğiz herhalde değil mi? O kıvamlaştırıcının hepsi bitmesi lazım herhalde yani.
Hı hı. O, evet. Oynanacak hale gelince oluyor.
Anne bebek.
Çok güzel oldu.
Berat seninki yavaş yavaş oluyor herhalde. Bakayım.
Evet.
Biraz daha dökelim mi İrem Berat'a?
Hı hı. Biraz daha dökeceğiz yavaş yavaş.
Bayağı da var kıvamlaştırıcı.
Evet.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet. Anne bak. Anne bak. Anne bak.
Tamam Miraç az kaldı oğlum. Bak slime'larımız oluyor. Şimdi oynayacağız onlarla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çok yapışıyor kaşıklara.
Bak Miraç oluyor.
Oo, geçtim.
<laughs> Bak simleri de görünüyor. Bakayım Berat seninkine oğlum.
Kaşığa çok yapışıyor.
Evet. O tam olacak ki yapışmayacak kaşığa. İrem birden döksek ne olur acaba?
Birden dökünce şey olur. Fazladan kaçırırsak çok sert olur ve oynanmaz.
Miraç sen ne yapıyorsun oğlum? He? <laughs> Simleri döktüm masaya.
Evet.
He? Ne onlar?
Evet. Ama
Ne anneciğim onlar? Sim mi? Sim de bakayım. Sim.
değil.
Sim.
Ya ya. Ay, gitti.
Çok yapışıyor benimkine.
Abi.
Ekle biraz daha.
Bir ama ana.
<laughs> Tamam anneciğim şimdi ver bakın. Tamam Miraç şimdi slime'larımız oldu. Şimdi oynayacağız tamam mı?
Tamam.
Hadi oynayalım. Ve slime'larımız hazır. Berat seninkisine bakayım oğlum.
Benimki muhteşem oldu.
Ay çok güzel.
Anne ben de.
Şeffaf içi görünüyor. <laughs> Bakayım Miraç seninkisine. Seninkisi nasıl oldu?
Ana boça.
<laughs> Dur İrem teyzen yardım etsin. Ve İrem'inkine bakalım. Çok güzel görünüyor. Wow, çok güzel. İrem'inki çok büyük oldu. Tıraş köpüklü ya. Çok güzel oldu. Bir de baksana çıt çıt ses çıkıyor. <laughs> Wow. <laughs> Bakayım Miraç sen ne yapıyorsun oğlum? He?
Şöyle.
Sen ne yapıyorsun şöyle? Sen de mi kaldırmaya çalışıyorsun havaya?
Evet.
Kaldır bakayım.
Arkadaşlar.
Ay çok güzel oldu Berat seninki de.
Evet.
Miraç da yapmaya çalışıyor yavrum benim. <laughs> Miraç.
Ayağına boğacak.
En büyük tabii ki de İrem 2 oldu. Rengi de çok güzel oldu. Açık turuncu.
Anne açık.
Pembemsi. Bakayım.
Anne.
Evet simli.
Anne.
Miraç'ınki ve Berat'ınki turuncu. Ne oldu annem? O yapışıyor da sonra geri gidiyor.
Bu arkadaşlar.
Slime.
Bu.
Evet. Çok güzel oldu. Miraç'ın ellerine yapıştı. Bakayım oğlum.
Bak.
Ha, sonra gidiyor. Bakayım Miraç'ınkini de İrem teyzesi açıyor. Çok güzel görünüyor açınca.
Hı.
Değil mi Miraç? İlk defa mı slime yaptık seninle?
Evet.
<laughs>
Ay, ana boğacak. Anneannem.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben yine yaptım. Ama direkt şey oluyor. Arkadaşlar ben bunu şöyle yapıyorum. Şöyle açıyorum. Hop. Olmadı bu sefer.
Evet, slime'larımızı yaptık.
Anne olmuyor bak.
Tamam anneciğim bakayım.
Oo.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay yapalım.
Bay bay.
Miraç sen de yap oğlum.
Görüşürüz.
Anne olmuyor.
Hadi bay bay.
Bay bay.